Arkadaşlar bugün yeni eventler gelmiş. Ben de anca müsait olup da video çekebiliyorum. Gündüz vakti aslında yayınlanmış bu event notlar ama fırsatım olmadığı için çekemedim. Şimdi bu eventlere beraber bakacağız. Hangi eventler gelmiş, hangi eventler gelecek. Bunlara da bakacağız. Daha sonra biraz da oyuna girip oyunda inceleyip daha sonra da videoyu yavaştan bitireceğiz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar Kozmik Öz etkinliği gelmiş. Buradan CTP alabilme şansınız falan da var. Bayağı iyi o yüzden. Yani umarım çıkar. Bu arada şanslarını falan da yazmışlar buraya. İşte bütün CTP'lerde şans aynı, 0.3 şansla CTP çıkarabiliyor musunuz? Bunun dışında diğer malzemelerin şans oranları da bu şekilde %6 civarı genelde. Yani fena değil. Girelim biraz da diğer eventlere bakalım. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar ilk olarak altın bonus görevi gelmiş. Ayın 17'si diyor. Bugün ayın kaçı? Evet, bugün de 17'siymiş. Yani bugün gelmiş bu akşam. Güzel altın harcama etkinliği. Yani biraz 50 milyon altın biraz çok ama gene de fena değil. Yani altın harcamaya niyetiniz varsa da güzel olur. Bu sayede bütün ödülleri almış olursunuz. Bunun dışında her hesaba Vibranium sandık gönderecekmiş. İçinden çıkabilecek ödüller şu şekilde. Güzel. Devam ediyorum. Bu arada ne zaman gönderilecekmiş bu? 20'si ile 23'ü arasında gönderilecekmiş. Devam ediyorum. Kart çıkarma ücretinde %50 indirime gitmişler. Bu da gayet güzel. Hani yanlış taktığınız bir pre kartınız falan varsa o zaman çıkarabilirsiniz. Güzel. 7 gün giriş etkinliği gelmiş. Kristal ödülü yok. O yüzden pek iyi değil. Ortalama bir giriş etkinliği diyebilirim. 23'ünde başlıyormuş bu da. Yani pazartesi günü. Devam edelim. Daha sonrasında arkadaşlar karakter geliştirme, karakter sıralama etkinliği var. Bu da bugün gene başlamış. Clea ve Mordo karakterlerine gelmiş ama kristal ödülü yok. O yüzden çok kasmasanız da olur açıkçası. Evet arkadaşlar, eventler bu şekilde. Hafif bir 2 dakikada bir oyuna girip ufak bir oradan da bir bakıp daha sonrasında videoyu bitirelim. Arkadaşlar bahsettiğim Kozmik Öz şurada. Ben günlük aramayı yaptım. Titan bileşen paketi denk geldi ama dediğim gibi CTP denk gelse tabii ki çok daha iyi olur. Hatta benim bir arkadaşım öfke, daha ilk günden öfke CTP çıkarmış. Yani inanılmaz bir şans. Yani o <laughs> arkadaş çok şanslı ama bende hiç şans yok. Bu yüzden bana çıkmıyor ama size çıkabilir belki. CTP gelirse kesinlikle kaçırmayın. Bir de arkadaşlar bu şeyleri, neydi bunun adı? Kozmik enerji. Bu kozmik enerjiyi boşa harcamayın. Kötü bir ödül geldiyse bile elinize tutun. Belki ileride daha güzel bir ödül gelirse değiştirdiğiniz zaman direkt olarak alabilirsiniz. O yüzden boşa harcamamaya çalışın. Bunun dışında dediğim gibi birkaç etkinlik daha gelmiş. Bu hala devam ediyor bu arada, token etkinliği falan da.
Sanırım bahsedeceğim çok bir şey yok burada ya. Şöyle baktığımız zaman ufak bir tekrar hatırlarsak iyi olur aslında. Şu olması lazım. Altın bonus görevi, Vibranium yeni hediye, Vibranium hediye sandığı dağıtımı falan. Bir de kart çıkarmada indirim varmış. Mesela ben Black Panther kartımı çıkarmak istesem 600 kristal düşüyor ama bu arkadaşlar ben bu kartı uyandırdığım için bu fiyata büyük bir ihtimalle yani tahminimce daha işte uyandırmadığınız bir pre kartınız varsa daha uygun fiyata çıkarabiliyorsunuz. Güzel. Başka? Başka ne vardı? Tekrar bakalım. Karakter sıralama etkinliği bakmıştık zaten. Mordo ve Clea var. Ve 7 gün giriş etkinliği. Çok bir şey yok arkadaşlar. Ufak bir etkinlik yapmışlar. Asıl etkinlikler muhtemelen haftaya falan gelecek. Onun da bilgisini vermiş olayım. Evet arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bu arada bitirmeden son olarak şeyden de bahsedeyim. Soru cevap videosu da büyük ihtimalle yarın gelecek. Onu da söyleyeyim. Çektim videoyu ama yarın atarım büyük ihtimalle. Onun da bilgisini vereyim. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.